Günaydın arkadaşlar. Şöyle sabah sabah kahvaltı bile etmeden size bir video çekmek istedim. Bu video işlerinden uzak kalmamam lazım. Instagram'ımı çaldılar biliyorsunuz. Onu haber vermek istedim. Daha önce bir video çekmiştim. Yeni Instagram hesabım. Bazen dağlarda çoban olmak istiyorum. 100 tane koyun alacağım. <laughs> 100 tane koyun alacağım. Dağlarda çoban olacağım yani. Yengeç, akrep, balık burcuna aşık olmak mı istiyorsun sen? Yengeç, akrep, balık. Git dağlarda <clears throat> 100 tane koyun al. Dağlarda çoban ol. Kafan rahat olsun. Huzur bulursun yani. Yengeç, akrep, balık burcuna aşık olacağına git ineklerle uğraş. Tavuklarla uğraş. <laughs> Güvercinle al besle yani. Taklacı güvercinler var. <laughs> Posta güvercinleri var. Yarıştırıyorlar birbirleriyle. Hangisi daha hızlı gidecek? Güvercinleri niye yoruyorsun? Niye yoruyorsun? Sürekli bu güvercinleri yarıştırmak da nereden çıktı? Geçen gün bir arkadaşım bahsetmişti. Instagram hesabımı çaldılar benim. Annesiyle tanışmak istiyorum o kişinin. Varsa, yaşıyorsa annesi olmaması lazım. Yani bir insan hırsızlık yapıyorsa bu insanları mağdur etmişse, 5 kişi var burada bana ulaşan dekont. Görüyorsunuz. Mersin, bütün 5 tane dekont var. Bu dekontlar hepsi Mersin'e gidiyor. Mersin, sizden şikayetçiyim. Mersin, seninle uğraşacağım. Haberin olsun. Bana bu Ozan Çelik. Bakın şurada isim var. Ozan Çelik. Bu hesaba gidiyor. Mersin. Tokadımı yersin. Mersin. Dur sana Mersin, sana bir tane müzik çalayım. Şunu çalacağım. Albeniz'den. Albeniz'den Avusturyas. Evet. Neyse, şunu çalalım bakalım. Gelecek şimdi. Bu Mersin. Heh, bunu Mersin'e gönderiyorum.
Mersin. <laughs> Mersin. Bakınız. Bu kimmiş? Halil Kirik. Bakınız burada yazıyor. Şurada yazıyor. Halil Kirik hesabı. Kirik. K, I, Rize, İzmir, Kastamonu. Kirik. Halil Kirik. Mersin. Bunu bulun. Akrabalarını bulun. Eşini, dostunu bulun. Halil Mersin'de. Bunlar 5 tane insanı dolandırdılar. Bu kimmiş? Halil Kirik. Görüyorsunuz. Şurada yazıyor. Ozan Çelik. Ozan Çelik. Mersin. Benim Instagram hesabımı çalan kişi bu insanlara benim adıma konuşuyor. Onlardan 75 bin lira, 100 bin lira ben diyor benim adıma bahis kazandım diyor. Sen de kazan diyor. Sisteme giriş ücreti 2500 lira diyor. Bunları zaten savcılığa zaten verdim. Onu hapse sokacağım. Hapse gireceksin. Geri zekalı. Çocuk. Çocuk. Annen yok mu senin? Halil Kirik hesabımı çaldı. Annesi olmayan kişi. Ozan Çelik. Buralara hesap paralar buraya gidiyor. Organize bunlar 8-10 kişi olabilirler. Siber suçlar devletimiz bunlarla ya ağır da olsa adalet işte adaletimiz ağır da olsa <laughs> ağır da olsa adaletimiz mutlaka işleyecek. Yeni Instagram hesabım Barbaros_Kozan. Instagram'dan artık 2 günde bir, 3 günde bir canlı yayınlar yapıyorum. 2 günde bir, 3 günde bir, 2 saat süren soru cevap yapıyorum. Soru cevap. 2 saat. Soru cevap, görüntülü, canlı. Bana soru soruyorsun, ben de sana cevap veriyorum. Bana soru soruyorsun, ben de sana cevap veriyorum. Görüntülü. Instagram'dan canlı yayınlar. 2 günde bir, 3 günde bir canım sıkıldıkça geçiyorum ekranın başına. Canım sıkıldıkça bu oğlak, boğa, başak bunlara kızdıkça <laughs> Alıyorum Instagram'da soluğu artık. Böyle artık. Artık kendime yeni şeyler yapmam lazım. Bıktım usandım. Bu ne arkadaş? Balık yengeç, balık yengeç akrep bu aşık olacağına şimdi koyun alacağım 100 tane, gideceğim dağlara, huzuru bulacağım yani. Seni seveni kaybetme. Instagram'dan canlı yayınlar yapıyorum. Barbaros _Kozan yeni Instagram hesabım. Eskiyi çaldılar. Eskiyi çaldılar. Çalındı. İnanma. Yeni Instagram hesabım Barbaros _Kozan. Görürsün Instagram'dan yapmış olduğum canlı yayınların ilk TV'deki orada paylaşıyorum. Benim o. Konumuza gelecek olursak arkadaşlar. Baktığın zaman konu başlığımız seni seveni kaybetme. Bu ne de göndermiş. Bu ne bu? Ne bu? İskelet kafası göndermiş. Diş göndermiş. Pelikan göndermiş. Bir şeyler bir şeyler. Yengeç, akrep, balık burcuna aşık olacağına. Huzur. Ne arıyorsun sen? He? Yengeç, akrep, balık. Sen ne istiyorsun benden? Hı? Ne istiyorsun? Huzur mu istiyorsun sen? He? Huzur istiyorsun. He? Seni mutlu eden şey, senin aradığın şey bir numarada huzur mu? Huzur. He? Değil mi? Onu istiyorsun yani. Aile ortamı, arkadaşlık ortamı, bulunduğun ev, bulunduğun kafe, bulunduğun iş yeri değil mi? Ne istiyorsun? Huzur. Huzur. Tamam. Huzursuzluğu sevmiyorsun değil mi? Huzursuzluk ortamlarda kaçıyorsun. He? Tamam. O zaman huzur vermesini neden bilemiyorsun? Neden? Bu bütün, <clears throat> bütün bir resim var. Bunu böyle görüyorsun beni. Bir bütün. Yani böyle bir bütün içindesin. Diyelim ki. Böyle bir bütünün içindesin. Öyle değil mi? Burada işte bunu yorumlarsın yani. Burada geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Bunu geç.
Geliyor, geliyor. Buradan geliyor, buradan bir cümleye takılıyor. Yengeç, akrep, balık. Bir cümleye takılıyor. İkizler burcu kalbe giden yol. Bir cümleye takıldığı için yengeç, akrep, balık. 100 tane iyilik yapmışındır. 100 kere sevmişindir. Bir kere normal konuşurken aklıma geldikçe sinir oluyorum. Ya şimdi gerçekten de hani sevmek, aşk, hani bu duygularda yani tabii ki oğlak, boğa, başak zaten tiksindiriyor. Hani tiksinme duygusunu sevmek ve aşık olmak dediğinde hani tiksinme duygusunu nerede yaşarsın? Oğlak, boğa, başak. Orada yaşarsın. Yani sevmek kavramı ve aşık olmak kavramı senin için artık birisi sana sevmek dediği zaman, biri sana aşık falan dediği zaman sen eğer <laughs> Oğlak, boğa, başak burcun hani böyle bir şey yaşamışsan tiksinç sana <laughs> sana tiksinç gelecek belli. Koç, aslan, yay bir sevmek kavramı, aşık olmak kavramı he senin için. Koç, aslan, yay burcu senin nefret. Nefret edeceksin yani. Yengeç, koç, aslan, yay sevmek ve aşık olmak o kavramlar içinde böyle bir nefret etmek yani sevmekten, aşık olmaktan nefret etmek. Çünkü algına ne geliyor? Neyi kodlanmışsın? Koç, aslan, yay burcu bir aşk yaşamışsın, bir sevmişsin. Sonucunda ne olmuş? Nefret etmişsin. Nefret ettirir, nefret ettirir. Çünkü işin içinde hakaret var. Yani bir koç, aslan, yay, hani onun seni küçük görmesi, senin küçük görmesi, kafasının içerisinde hep zaman karşısındaki insanı küçük görmesi, küçük görmesi, bunun daha ileri boyutu tartışmalar, hakaretler, içinde ne olacak? Nefret olacak içinde. Yengeç, Oğlak, Boğa, Başak zaten dediğim gibi yani sevmek, aşık olmak, Oğlak, Boğa, Başak yaşadın. İçinde ne olacak? Aklına geldiğinde algıda sevgi, birisi sana sevgi dediğinde, birisi sana aşk dediğinde senin aklına Oğlak, Boğa, Başak Burcu'yla yaşamış olduğun o ilişki, o algı tiksinme. Ay sevmek mi? Aşk bitti, bitti. Yengeç, akrep, balık. Onlarla ilgili de sevmek, aşık olmak dediğinde böyle bir <laughs> böyle bir dağlarda çoban olsaydım diyeceksin. Daha iyiydi diyeceksin.
Kaçıp kurtulmak. 100 tane iyilik yapıyorsun. Hani lanet etmek. Lanet. Ya işte. İsyan hani. Bu duyguyu sana hissettiriyor. Yani bir şeyler sevmişsin yani. Yengeç, akrep, balık burcu. Sevilir mi? Sevilir. Sevdirmesini biliyor mu? Biliyor. En iyisi mi? En iyisi. Yengeç, akrep, balık. Dinlemesi, konuşması, ne konuşacağını biliyor olması başlarda. Huzur, kendini huzur, onun yanındayken huzurlu falan hissediyorsun. He. Sonra bu burçlar, yengeç, akrep, balık. İnsan yani o kadar 100 tane güzel şeyler yaşamışsın. 100 tane. Sonra bir şey söylüyorsun. Oraya giriyor. 100 tane iyi bir şey yaşamamışsın gibi. 100 tane anın yokmuş gibi. Oraya giriyor. Bir şey söyledin ya. Sanki ona daha önce 1 milyon kere sevdiğini söylememişsin gibi. Oraya giriyor. Kafasının içerisinde bir oyun oynuyor. Kafasının içerisinde bir şeyler kuruyor. Yani orada hani bu yengeç, akrep böyle bakıyorsun bir şaşkınlık ve hayretler içerisinde bunun delilik dediğimiz şey işte benim yazdım işte burada delilik dediğimiz şey. Nerede yazdım? Şurada yazdım işte. Burada ne yazdım ben? Ne yazdım? Burada ne yazdım ben? Delilik dediğimiz şey kendini görmüyor ya insan. Kendisini görmez mi ya? Yani insan sevildiğini bilmez mi? Sevildiğini anlamıyor. Bir kelimeye, bir cümleye kafasında kuruyor. Delilik giriyor oraya. Girdi oraya. Yengeç, akrep, balık girdi. Oraya girdi. Anlatıyorsun, anlatıyorsun. Yok girdi çünkü oraya girmiş o. Giriyor. Oraya giriyor ve başka bir şey yok ya, o anlatıyor. Girdi oraya o kafasının içerisinde onun o virüs o kafasının içerisindeki o oraya nasıl oraya giriyor? İnanılacak gibi değil. Alacaksın kafasını. Böyle bir şey olur mu ya? Müzik dinleyecek. Bunlara vereceksin müziği. Böyle müzikler dinleyeceksin bunlar. Dili bu. Hah, dili bu. Hard rock.
Bu ne arkadaş? Olaya büyük pencereden kesinlikle bakamıyorlar. Seni seveni kaybetme. Yani sevilecek burç yengeç, akrep, balık. Biraz sakin ol, sakin. Huzur arıyorsun, huzur vermiyorsun. Yani huzur arayan bir insan, çelişkiye bakar mısınız? Huzur arayan bir insan huzur vermiyor. Bir kıskançlıkları var. Bir tutkuları var. Nefes alamıyorsun. Nefes, nefes. Nefes aldırmıyor. Bir kıskançlıkları var bu yengecin, akrebin, balığın bir kıskançlıkları var. Bir tutkuları var. Nefes aldırmıyor ki yani. Ben huzur ver, huzur, ben çok huzur istiyorum. Huzur vermiyor ki. Nefes alamıyorsun. Nefes almana izin. Yani aldığın nefes, bak o kadar kinciler, o kadar kinciler. O kadar içlerinde ne yaptığını bilmiyor. Başka bir gezegenden mi uzaylı içlerine bunların ne girmiş? Ne girmiş bunların içerisinde, ne yaptığını nasıl bilmiyorsun? Nefes aldırma, boğuyor, boğuyor insanı. Yengeç, akrep boğuyor. Mikeyim bunların böyle sevgilerini, aşklarını mikeyim yani. Ne diyeyim yani şimdi? Böyle sevgi, böyle aşk olur mu? Hastalıklı. Hastalıklı bir sevgi, bir aşk anlayışı. Hastalık, hastalık bu. Yapma. Gözünle görmediğin bir şey. Kendi kendime de rollere giriyorum. <laughs> Yapma. İnanılacak gibi değil. Seni seveni kaybetme. Bu yüzden kaybediyorsunuz. Bu yüzden sonra ağlıyorsun. Sen yaptın. Yengeç, akrep, balık iyi bir insan. Kal. Kal. İyi tarafta kal. Kendi kendine kafanda kurma. Kurma kafanda. Senaryo yazma. Bir rahat bırak. Bir nefes alsın insanlar. Nefes. Nefes alsın. Ne yapalım? Dağlara mı çıkalım? 100 tane koyun mu alayım ben? Ne yapayım ben? Orhun Topkaya'yı izleye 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 YouTube kanalı var. Orhun Topkaya'nın. İzleye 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 zaten öğrendim ben koyunculuğu. <laughs> Anlatıyor çocuk. İyi öğrendim. Ben alacağım 100 tane koyun. Sorarım, veterinerlere sorarım. Köpek de alacağım tabii. Onların koyunu aldığın zaman köpek de alman lazım. 2-3 tane de köpek alırım. Keçi alacağım. Keçiler de koyun, keçiler beraber. Ne yapayım yani, kafam giderim dağlara, ovalara. Bir tane de kaval alacağım. Olsun, çalmasını bilmiyorum ama olsun çalarım. O anlar, çünkü onlar koyunlar, kuzular yine anlayışlı insanlar yani. İnsan gibi yani onlar. <laughs> <laughs> Olsun onlarla beraber. Onlar bana öğretir. Onların dilini öğrenirim ben. Bu nasıl burçların dilini <laughs> öğrenmişsem onların da dilini öğrenirim. Meyleşiriz. Köpeklerle havlaşırız. Ne yapacaksın? Bir tane de eşek alacağım. Orhun Topkaya'nın olduğu gibi psikopat bir eşeği var onun. Adını psikopat koymuş. Ben de öyle bir tane eşek alacağım, psikopat. Bakacağım keyfime. Kafam rahat. Kafam rahat olsun. Ne bu yengeç, akrep, balık burcu kıskançlıklarından. Nefes aldırmıyorlar. Bir problem üretmekte. Mesele çıkarmakta. Yani senin gözünün içinde kaş var be. He? Senin gözünün üzerinde kaş var. Bak kafa bu. Yengeç, akrep, balık. Kafası bu. Neden? Kafasının içerisine bir virüs bir şey getiriyor onun kafasının içerisine bir virüs. Yengeç, akrep, balık burcunun kafasının içerisine o kıskançlık, oradan dolayı bir virüs ondan dolayı kendini tutamıyor. Tutamayınca mesele yani fark etmez ki. Hani şunu yapıyor, bunu yapıyor. Anlatıyorum işte. Gözünün üstünde kaş var. Mesele değil ki. Kavga etmek isterse ne diyor yani? Ondan sonra diyorlar ki hayat kötü be. Ha, hayat, insanlar kötü. Sen sebep oldun. Yordun insanları. Yoruyorsun. Yani giriyorsun oraya tünele. Çıkamıyor da. Anlatıyorsun da anlamıyor. Kendini görmüyor. Oradan bir çık. Ben ne yapıyorum? Bir bak aynaya. Bak. Baksana bir aynaya. Ben ne yapıyorum diye. Yani insan kendini bir şey yap, eleştir. Bir bak, bir o da yok. O duygusallık. İnanılacak gibi değil. İkizler, terazi, kova. Kaybetmeyin ikizleri, terazi, kovayı. Samimiyeti var, arkadaşlığı var, dostluğu var. Biraz sabırlı olun ikizlere, teraziye, kovaya. Sabırlı olun, arkadaşça olun. Onların da bir dili var. Yükselenlerini öğrenin. Bu ikizlerin, terazinin, kovanın da bir yükselen burçları var. Onları bir öğrenin. Ona göre davranmak gerekir. Benim yükselen burcum akrep işte. Duygusal, fırtınalı, rüzgarlı, çileli, dertli bir tarafım var. Hırslı. Ay burcum boğa. Bırakmam. Bunu bırakmam ben şimdi. Mersin tokadımı yersin. Mersin. Bana Halil Kırık, Kirik yani. Ozan Çelik. Bunlar bana gelecek. Ben bunu videolarımda her zaman söyleyeceğim. Her zaman söyleyeceğim. Zaten mahkeme işleri var. Benim Instagram hesabımı çalmış. Oradan karaya kızıya yürüyormuş. Kalpler gönderiyormuş. Annesi olmayan kişi. Ya da varsa da nasıl bir insansa annesi artık bunun. Benim Instagram hesabımı çalan kişinin. Yeni Instagram hesabım Barbaros_Kozan. Oradan yeni eklersiniz. Canlı yayınlar yapıyorum birebir. Görüntülü bir şekilde görüşüyoruz. Soru cevap yapıyoruz. İyi de yani şimdi ne gerek var? Bak insanlar mağdur olmuş.
2500 lira ondan çalmış. 2500 lira hırsız, karaktersiz, annesi terbiyesiz, annesi yok. Varsa da öyle böyle öyle böyle birisi yani. Çünkü annesi olsa der ki oğlum, çocuğum yapma der. Annesi olsa, babası olsa der ki yapma der yani. Çünkü ya yok annesi ya da varsa da öyle böyle birisi annesi. Çünkü bunu yaptığına göre bu hırsızlar nasıl oluyor yani? Nasıl oluyor bu hırsızlar? Nereden çıkıyor bu hırsızlar? Böyle ya. Demek ki annesinin suçu var burada. Çünkü bir anne babanın görevi nedir? Çocuğunu güzel, terbiyeli değil mi? Yani suça ki hangi anne baba çocuğunun suça meyilli olmasını ister? Bunun sonu hapis. Bunun sonu hapis, girecek bu hapse. Belli. Girecek. Girecek yani, hapse girecek. Kim, hangi anne baba bunu ister? İstemez. Demek ki annesi babası yok. Sevdiğin, seni seveni kaybetme. Bir dur. Kaybetme. Anla artık şunu. Seni seviyorsa anla şunu. 100 tane şey, 100 tane şey yapmışsın adam sana. 100 senin yanında durmuş. Koç, aslan, yay. Nefret ettirme. Oğlak, boğa, başak tiksindirme. Yengeç, akrep, balık. Seni seveni kaybetme. İkizler, terazi, kova. Bunlardan uzak. Bunlardan uzak dur. Bak bunlar böyle işte. Ne yapacaksın? İkizler, terazi, kovanın şey tarafları var mı? Yok, var ama dediğim gibi onların da biraz hızlı düşünüyor, hızlı kararlar veriyor olması, sıkılıyor olması. Yani o zaman sen de bir karar ver. İkizler.